Klips TV'den herkese selamlar. Sokak röportajları birçok konularla sizlerle birlikte oluyoruz ama dönem dönemde benim kendimce gündemi değerlendirdiğim videolarla da karşı karşıya kalacaksınız. Ben de sizlerle beraber olacağım bu anlamda. Evet, genel seçimleri geride bıraktık. Genel seçimlerin yankıları tabii ki devam ederken artık gözler tamamen yerel seçime odaklanmış durumda. Yerel seçime giderken tabii biz de ilçemizdeki gelişmeleri takip etmek durumundayız. Özellikle ilçe kongreleri ve belediye başkan adaylığı noktasında kulisler şimdiden hareketlenmeye başladı. Bu durumda da geldiğimiz noktada CHP'yi biraz takip ettiğimde özellikle mevcut zaten Cumhur İttifakı'nın adayı Volkan Yılmaz mevcut belediye başkanı şu anda. Ben çok Volkan Yılmaz isminin önümüzdeki yerel seçimde değişeceğini düşünenlerden biri değilim. Ben Volkan Yılmaz'la yola devam edileceği düşüncesindeyim. Ama burada yerel seçimin baktığımız zaman kaderini CHP'nin izleyeceği politika ve adayı olacak. Kaderi bu belirleyecek. Şimdi CHP'de neler oluyor? CHP Silivri'de neler oluyor? İşte seçim takvimi, kongre takviminin belirlenmesine yönelik süreç devam ederken Eylül-Ekim ayları gibi ilçe kongresinin tamamlanması ve yapılması bekleniyor. Şimdi bu noktada kulislerde aynı zamanda belediye başkan adayları da kim olacak diye konuşuluyor. Ben hemen direkt konuya girmek istiyorum. Net bir şekilde. CHP'de 2019 seçimlerinde özellikle Bora Balcıoğlu ismi çok ön plandaydı. Yukarıda MYK'da alınan kararlar, doğru veya yanlış kararlar, tabii bunu bilemiyorum ama seçim neticesi burada Volkan Yılmaz'a kaptırılan bir belediye başkanlığı vardı. Sayın Özcan Işıklar o dönemin mevcut belediye başkanı aday olarak gösterildi. Buna tepkiler oldu, destekleyenler oldu. Tabii bu siyasetin farklı bir yönü. Ne oldu o dönemde? Bora Balcıoğlu Özcan Işıklar'la görüştüğünde Özcan Işıklar'ın kendisine belediye başkan adaylığı düşünüp düşünmediğini sorduğunda gelen bilgiler tabii ki bize o dönemde Bora Balcıoğlu'nun belediye başkan adaylığı düşünmediğini ifade ettiği ve ama akabinde hemen belediye başkan adaylığı için dosyasını verdiğini hepimiz biliyoruz. Söz konusu durum böyle olunca ne oldu? Ne oldu? Hemen anlatalım. Hemen Özcan Işıklar tarafında olan kesim Bora Balcıoğlu'na karşı durdu. Ve Bora Balcıoğlu da sokaktaki rüzgarla beraber onu destekleyen bir güruhla hareket etmeye başladı. Ancak dediğim gibi CHP'nin üst yönetimindeki karar Özcan Işıklar'dan yana olunca Bora Balcıoğlu direkt olarak gitti ve Özcan Işıklar'ı destekledi. Ancak Özcan Işıklar'ı desteklemesindeki sıkıntı şuradan kaynaklandı. Şayet Bora Balcıoğlu, ki bu benim kanaatimdir ve görüştüğüm insanların da söylemiş olduğu en önemli konulardan bir tanesidir. Nedir? Bora Balcıoğlu'nun o dönem aslında Özcan Işıklar'ı desteklemesi ama listeye girmemesi ve akabinde de olacak ilçe başkanlığında, ilçe başkanlığı koltuğunda oturabilecek ilk insan ve tek insan olduğu noktasında iddialar ve görüşler vardı. Ancak Bora Balcıoğlu Özcan Işıklar'ı desteklemenin yanı sıra yine iddialar ve onu destekleyenlerden gelen bilgiler doğrultusunda kimseye danışmadan sadece kendisi bir koltuğa sahip olabilmek adına Özcan Işıklar'ın listesine girdi diye bu kesimi de küstürdü. Yani Bora Balcıoğlu açısından bakacak olursak Özcan Işıklar tarafında olan bir kesim karşısında, o dönem kendisini destekleyen bir kesim de kendisinin Işıklar'ın listesine girmesinden ve kimseye danışmadan bu hareketi yapmasından dolayı karşısında. Şimdi hal böyle olunca maalesef ki Bora Balcıoğlu'nun belediye başkan adaylığı noktasında ismi şu anda muallak diyebiliriz ki o günkü popülarite ve o günkü beklenti toplumda Bora Balcıoğlu noktasında yok. Bunu kabul edelim. Sonra ne oldu CHP'de? CHP'de süreç ilerlerken direkt bir isim daha atıldı ortaya. Bu da köklü bir CHP'li aileden gelen Melih Yıldız'dı. Melih Yıldız evet işinde gayet başarılı, yaptığı, aldığı görevlerde başarılı ve aynı zamanda insan ilişkileri konusunda ve halk tabiriyle efendilik ve sakinlik konusunda, konuşma, üslup, diksiyon konusunda evet çok başarılı olduğu şekilde toplumda bir görüş var. Ancak ve ancak bütün oklar Bora Balcıoğlu'nun dışında Melih Yıldız'ı gösterirken bu defa 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri geldi ve Silivri'nin kendi öz evlatlarından bir tanesi olan Doruk Bulut sahaya indi. Doruk Bulut yıllarca siyasette yer almış, belediye yönetiminde yer almış, partinin her kademesinde yer almış bir isim olarak milletvekilliğinde rüştünü ispat etmek için sahaya çıktı. Ha, kabul edelim, şöyle bir gerçek var. Ben bile açık söylemek gerekirse sokaktaki insanların kafasındaki de aynı şekilde. Bundan bir süre, bir dönem önceki Doruk Bulut gitmiş. O Doruk Bulut'un yerine çok daha kendinden emin, çok daha iyi insan ilişkileriyle insanlara çok iyi yaklaşabilen ve seçim sürecindeki çalışmalarıyla gerçekten takdir toplamış bir Doruk Bulut insanların gözlerinin önünde gittikçe yükseldi. Ve Doruk Bulut baktığımız zaman 9 ay var yerel seçimlere ve şöyle düşünüyorum ben kendimce ve dışarıda ve gerek parti içerisinde bazı kaynaklardan edindiğim bilgiler ve sohbetlerimden çıkan sonuç şu ki parti örgütünün büyük bir kısmı ve sokaktaki partililerin büyük bir kısmı Doruk Bulut ismi üzerinde Ortak bir karara varmış gibi görünüyorlar zaten şimdiden. Ha, bunun bir güzel yanı da şu, ben genel seçim süreci içerisinde takip ettiğim kadarıyla Melih Yıldız'la Doruk Bulut'u çok iyi bir buddy olarak gördüm. Yani çok iyi bir ikili. Melih Yıldız Doruk Bulut'u hiç yalnız bırakmadı. Aldığım bir istihbarata göre de Melih Yıldız hiçbir şekilde ego yapmadan, kompleks yapmadan, herhangi bir farklı bir duygu düşünceye kapılmadan ifadesi şu yönde olmuş. Hangimizin olduğu önemli değil. Doruk eğer aday olursa ben kendisini sonuna kadar desteklerim demiş ki işte demek ki işte partili olmak, partinin başarısını istemek, bu noktada böyle bir düşünceye sahip olmak gerçekten alkışlanası bir durum. Bu noktada söyleyebileceklerim bunlar ama dediğim gibi seçimlere en yakın sürede, en az sürede son anda PR'ını yapmış olan bir Doruk Bulut var. Halkın beğenisini, halkın takdirini, partililerinin beğenisini kazanmış bir Doruk Bulut var. Değil mi ki mevcut başkan Volkan Yılmaz önümüzdeki dönem yine Cumhur İttifakı'nın büyük olasılıkla adayı olacaktır. Ama bu noktada baktığımızda da CHP'nin adayının kim olduğu da çok büyük önem teşkil etmekte ve sokağa çıktığınızda, örgütle görüştüğünüzde, ikili muhabbetlerde ortaya Doruk Bulut ismi çıkıyor. Tabii ki ben daha Doruk Bulut'a bu konuyla ilgili fikrini sormadım. Ha bir de şöyle bir şey var. Doruk Bulut ismi bir de neden öne çıkıyor derseniz benim kendi şahsi kanaatimce CHP'nin üst aklının son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde izlemiş olduğu özellikle milletvekili dağılımında yapmış olduğu bana göre hatalardan, yanlış stratejilerden dolayı kendi çocukları meclis dışında kalmıştır. Bir de şöyle bakarsak CHP üst aklının bu yerel seçimlerde Doruk Bulut ve Doruk Bulut pozisyondaki isimlere bir diyet, bir vefa borcu vardır. Umarım bu diyeti ve vefayı göz ardı etmezler ki siyaset çok fazla vefayı da kaldırmıyor ama dediğim gibi CHP ilçe için sokağın sesi Doruk Bulut diyor, örgütün bir çoğunluğu Doruk Bulut diyor. Şahsıma sorarsanız Doruk Bulut diyorum ama Melih Yıldız'la Doruk Bulut ikilisinin de çok iyi bir sistemin öncülüğünü yapacağından da şüphem yok. Her ikisi de CHP için çok değerli isimler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen süreçte zaten imkan olursa Doruk Bulut ve Melih Yıldız'la da bu konuları görüşmek istiyorum. Hani diğer gazetecilerin yaptığı gibi yapayım ben de. Sizleri bu ekranlarda görmek istiyoruz, davet ediyoruz diyeyim. Böyle de bir gazetecilik klişesi yapayım. Ama dediğim gibi CHP önümüzdeki yerel seçimlerde belirleyici unsur olacaktır. Doğru adayı seçmesi için sokağın sesine kulak vermek zorundadır.
Daha önceki hatalarını yapmadığı takdirde başarılı bir sonuç alabilecek pozisyondadır. Gerek parti olarak gerekse göstereceği adayın ki dediğim gibi Melih Yıldız veya Doruk Bulut noktasındaki görüşlerimdir bunlar. O yüzden şimdiden herkese başarılar diliyorum. CHP'de diyorum ki iyi düşünün, akıllıca düşünün. O partinin ismindeki H harfinin halkçılık olduğunu unutmadan halkın sesine muhakkak kulak verin. Ders çıkartın geçmiş hatalardan. Bir daha bu hataya düşmeyin diyorum. Naçizane fikrim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın ve akıl sağlığınıza her zaman dediğim gibi sahip çıkın. Çünkü büyük bir tımarhanede yaşıyoruz artık. En aklı başında olan insan bile birazcık kendini kaybediyor bu durumda. Hoşça kalın.